Dolayısıyla dünyanın, dünyanın çeşitli yerlerinde çok güçlü liderlerin olduğu bir dönemde Kanuni güce geliyor ve malum o dönemin ikinci en büyük, yani ekonomik anlamda en büyük gücü Habsburglarla birlikte sürekli yarışıyor.
O dönem evet.
Aynı zamanda en toprak açısından da en büyük ülkesi.
Ekonomik olarak da İspanya'nın iki mislidir Osmanlı bütçesi. Yani İspanya beş milyon galiba altın. bin beş yüz yirmi üçte Osmanlı dokuz buçuk milyon altın.
Evet, evet, pardon. Dolayısıyla inanılmaz bir yarış var ve sürekli e, değişik anlaşmalar yapılıyor. Bir taraftan mesela François ile malum Kanuni enteresan, e, yani hatta Avrupalılar tarafından çok e, terslenen bir şekilde Marsilya'yı açıyor, veriyor diyelim. Orada işte ilk sefaret burada açılıyor, Fransız sefareti, sefiri geliyor. Daha önce gelip gidenler var ama
Daimi elçiliği kuruluyor, evet.
Daimi elçilik.
daimi elçiliği kuruluyor. Dolayısıyla sürekli bir güç oyunları var. Maximilian'a karşı François, François'a karşı Ferdinand. Sürekli böyle kendi aralarında oyun oynuyorlar. Ve
Ama işte şey orada mesela Avrupa'nın bu saydığımız hükümdarlar ilk büyük hükümdarları. Bizde ka- Kanuni ilk değil. Yani biz, yani Fatih'ten itibaren gelen büyük hükümdarlardan birisi. Ama Avrupa yeni toparlanmış dediğiniz gibi. Fransa yeni toparlanıyor. İngiltere Çiftegül Savaşı'ndan sonra işte Tudor Hanedanı kurulmuş. sekizinci Henry devleti ayağa kaldırmış. İngiltere İngiltere yapmış. Şarlken İspanya'yı, Avusturya'yı, Almanya'yı bir şekle sokmuş. Yani Avrupa yeni toparlanıyor aslında daha yani şey değil.
ya tabii orada e, küçük küçük e, değişik prensliklerden e, mürekkepken birdenbire hepsi de bir hanedan oluyor da
Tabii.
Şimdi
krallık oluyor.